Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı heyecanına son bir gün kaldı. Yeni bölüm çekimlerine tüm hızıyla devam ediyor ekip. Kamera arkasından yepyeni görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın başrollerini üstlendiği Ada Masalı dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.